İyi günler. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün paylaşacağımız vaka bir eminentia kırığı. yirmi bir yaşında genç bir hastanın dizde ani bir burkulma sonrasında oluşan tip iki eminentia kırığının artroskopik tespitini izleyeceksiniz. Bu tespitte vida yerine dikiş geçirilerek eminensiyayı yerine oturtmayı tercih ediyor olacağım. Çünkü oldukça küçük bir fragman, vidanın yerleştirilmesi sırasında daha küçük parçalara ayrılması ve instabilitenin artması mümkün. Az önce gördüğünüz gibi eminentia kırığının alt tarafına girip kırık bölgesindeki istenmeyen kötü dokuları daha iyi kaynama sağlanması için temizliyoruz. Eminensiyanın tekrar yerine oturtulabildiğini shaver cihazıyla kontrol ediyorum burada. Kırık mobilizasyonu ve araya giren fragmanların temizliği önemli. Bazen intermeniskiyal ligaman bu fragmanların arasına yerleşebiliyor. O durumda onu da bir miktar rezeke etmek gerekiyor. Şimdi göreceğiniz gibi ön çapraz bağın önce arka tarafından sonra ön tarafından olmak üzere birkaç kez dikişler geçiriyorum. Bu ilk dikişleri arkadan açtığım transtibial iki tünel ile tibianın önüne aktarmış olacağım. Evet, o dikişler aşağıya aktarılmış. Şimdi ön taraftan tekrar ikişer tane dikiş geçiyorum. Bu dikişlerin sağda kalan bacağını sol taraftaki tibial tünele, soldakini sağa aktaracağım. Bu iç tarafta, iç menisküs tarafındaki ikinci tünel. Oldukça dar tüneller kullanıyoruz. Sadece nitinol telin geçebileceği kadar. Nitinol teli aldıktan sonra bu medialden geçirdiğimiz hatta lateraldeki sütürleri aktarıyoruz. Aynı şekilde lateral menisküsün hemen altından geçecek şekilde yeni bir nitinol tel tüneli oluşturdum. Bu tünelden de iç tarafta, iç menisküs tarafında kalan dikişleri alıyoruz. Böylece birbirini çaprazlayan ön dikişler ve sabit bir şekilde aynı yönde aktarılmış arka dikişlerle eminensiyenin oldukça iyi, güzel bir şekilde aşağıya tibiaya oturtulduğunu görüyoruz. Röntgenlerde gördüğümüz gibi eminensiya tibianın üstüne gayet sert bir şekilde tespit edilmiş. Bunu mavi okla izleyebiliyoruz. Kırmızı okun hemen üstünde ise tibiadan geçirilen dikişlerin tibia içine tespit edildiği sütür ankorların izlerini görmekteyiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.